Herkes aklına geleni söylüyor. Ve bu da bu oyunun, yani herhangi bir otoritenin, herhangi bir gücün futbol üzerinde etkisini sürdürebileceği tek kuruluş hakemdir. Hakemler olmazsa, yani hakemin üzerinden gitmezlerse hiçbir şekilde sonuca ulaşamazlar. Hakemlerin üzerinden olaya gidilmezse otorite kim olursa olsun, yani maçı kendi lehlerine veya istedikleri kulüplerin lehine çevirecek güçler kim olursa olsun bunu ancak hakemlerin üzerinden yapabilirler. Ben burada bunu söylerken hakemleri ahlaksızlıkla ya da vicdansızlıkla suçlamak için söylemiyorum. Ama şu kadar hakem var, bu kadar hakemin herhangi bir maça atanma şekli var ve bu atanma şeklinde ille bunlara sen şu ahlaksızlığı yap falan da denmez, yani böyle bir şey söz konusu olamaz. Fakat hakemin kimliği, tanınmış şahsiyeti ve kimliği bu konularda önem kazanır. Yani seyirciden çekinen hakem vardır, Futbol Federasyonu'ndan çekinen hakem vardır, ne bileyim ben siyasetten çekinen hakem vardır, taraftardan çekinen hakem vardır. Şimdi bu yapıdaki insanları, bunları atayacak olan insanlar bilir ve ona göre atama yaparlar. Yani adam seyirciden çekiniyorsa, diyelim ki Fenerbahçe stadında, şimdi yeni adıyla Atatürk stadında oynanan bir Galatasaray maçı olsun. Eğer Fenerbahçe taraftarından çekinen bir hakemi siz oraya atarsanız, tayin ederseniz bu Fenerbahçe lehine bir önemli katkı sağlar. Yani buna benzer olaylar. Bunun dışında elimizde herhangi bir delil yok. Olmadığı için veya bir şey olmadığı için de söylenemez.